Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'a yeni gelen promo kodu göstereceğim. Şimdi Chrome'a giriyorsunuz. Bak, yeniden yapıyorum. Chrome ya da Google'ye giriyorsunuz. Buraya Roblox promo code yazıyorsunuz. Codes yazıyorsunuz. Sonra burada ilk çıkana tıklıyorsunuz. Ve buraya tıklıyorsunuz yine. Ve verdiğim kodu yazıyorsunuz. R I Happy Cat Happy Cat. İşte kodumuz bu. Onu oraya yazdıktan sonra buradan Redeem'e Redeem var yanında yeşille. Oraya tıklıyoruz. Yanlış yazdım arkadaşlar. Dur bir dakika düzelttim. R I Dur bakayım, P iki tane mi oldu? Ha doğrudur. iki bin yirmi bir yazacaksınız. iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir yazdıktan sonra dediğim gibi Redeem'e basacaksınız ve promo code sıfır redeem dedi. Promo kod alındı dedi yani. Alındı mı öyle bir şey. İngilizcem fazla yok da. Promo kod başarıyla alındı dedi. Sonra aldık ya. Roblox'a girelim. Roblox'a giriyorum. Buradan. iki bin yirmi bir yazmayı unutmuşum ondan. Buradan avatara gireyim. Ve takayım. Rozetim nasıl? Os rozetim. Eğer bu videoya tam tamına beş like gelirse os rozeti nasıl bedavaya alınır onu göstereceğim. O soyun sapını çok seviyorum. Yani.
Buradan Clothing'e gelince hats var. Gördüğünüz gibi, ay gördüğünüz gibi, gibi gibi. Ha, gördüğünüz gibi böyle. Ha, böyle bir şey. Buna uygun çok güzel kıyafetler gider arkadaşlar. Ama Robux'um yok. Yakında Robux alacağım. Ha, kendisi böyle bir şapka. Çok tatlı. Çok minnoş. Bir, bir oyuna girelim. Burada oynadığım oyunlar var. Tower of Hell'e girelim. Tower of çabuk açılıyor. Eğer ses geliyorsa çok özür dilerim. Çünkü şarkı söylüyor, arabalar geçiyor falan. Telif yeriz diye şarkıyı söylemiyorum. Ha, kendisi böyle bir şey. Bu arada Osrozet'im nasıl? Arkadaşlar, ben yorumları niye kapattım derseniz bir mesaj geldi bana. V P N miydi? Öyle bir şeydi. V P N, V N M öyle bir şey, bir mesaj geldi. Arkadaşlar. Linkti ama. Oha, bunun nasıl? Linkti. Sonra sildim onu. Linke girdim yanlışlıkla. Sonra sildim. Bir baktım. Tam tamına beş altı like gelen videoma bir like olarak gösterdi. Anlamadım ben. altı mı beş miydi, öyle bir şey gelmişti. Bir like olarak gösterdi like'ımı ilk önce. Yani ondan artık yorumları kapatıyorum. Takipçim herhalde bu. Aha, düştü takipçi. Hop. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın. Lütfen. Bu videoya hep dediğim gibi beş like gelir. Bu arada bir serimiz var. Fakirdik zengin olduk. Başlık hep o olacak arkadaşlar. İkinci bölümüne gelmesini istiyorsanız bu videoya sizlerden tam tam tamına beş like istiyorum. beş beş like istiyorum. Öbür o videoya sekiz like gelmişti. Çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.